Merhaba arkadaşlar. Gene bir videoda beraberiz. Ne var bugün elimizde? Piranha kablosuz Bluetooth hoparlör modeli yetmiş sekiz yirmi iki. Ee, bugün sekiz Mayıs Cuma arkadaşlar. Bunu e, dün BİM'e geldi. iki bin yirmi bu arada. sekiz Mayıs iki bin yirmi Cuma. Dün BİM'e geldi. BİM'e diyorum, A yüz bire geldi, özür dilerim. Oruç oruç bazen böyle oluyor. Daha açmadım. Yanınızda açıyorum. Rengini bile bilmiyorum. Rengini gösteren bir şey var mı? Yok. Ee, yaklaşık dört beş tane A yüz bir gezdikten sonra, yanlış anlamayın, tek tek A yüz bir geziyorum ama şey yani, nasıl söyleyeyim size ben? Ee, evimle iş yerim arası yirmi kilometre. yirmi kilometre boyunca güzergahım üstündeki A yüz birleri geziyorum. Şöyle açtık. Şöyle bir kutu daha var önümüzde. Şöyle, şöyle gösterelim. Siyahmış. Başka bir şey yok. Şunu bir kaldıralım. Şöyle. Şöyle şurada dursun. Kullanım kılavuzu Türkçe. Maviymiş. Özür dilerim. Maviymiş. Şuradan güzelce bir açalım. Bantını koparalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle, şöyle bir şey arkadaşlar. Burada açma tuşu var. Açtık. Bir şey olmadı. Bir elektrik verelim. Şuradan. Bende hazır telefonunki var. Evet, şarj oluyor. Böyle kapattık. Tekrar açtık. Sesi duydunuz. Benim tabletim vardı. Tablet, tablet. Tablet. Nereye kaldırdım ben tableti ya? Şuradaydı he. Şöyle bir tabletim var. Deneme yapacağız. Bakın burada oturtturma yeri de var. Böyle oturtturuyorsun. Açıkmış zaten tablet. Ee, Şöyle Bluetooth'u açtık. Şöyle tabletten de nasıl tanıttığımızı gösterelim. Piranha yetmiş sekiz yirmi iki. Direkt böyle netleşiyor mu? Ha, şöyle netleşti. Buldu. Tıkladık. Eşleşti. Şu anda bağlı arkadaşlar. Ee, YouTube'dan bir telifsiz bir müzik bulalım. Biraz da sesini açalım. Ses denemesi de yapacağız. Evet, şuradan abonelikler, telifsiz müzikler vardı şurada. Hangisiydi o? Ha, şu. Bakalım bakayım. Reklam girdi de arkadaşlar. YouTube reklamı. Yani son sesi bu arkadaşlar. Fena değil. Yani şöyle göstereyim. Şöyle arka planda hafif hafif çalsın. Ben de tanıtımına devam edeyim. Yani şöyle şundan biraz kısalım sesini. Arkadaşlar burada S D kart yuvası var. Şöyle göstereyim. Burada S D kart U S B var burada. Şu açma kapama tuşu zaten. Bu tarafta bir şey yok. Şurada şöyle çok güzel bir şey var. Arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tableti getirdin, koydun. Abicim. Videonu izle.
Şöyle. Şöyle şöyle bir şeyi var. Yani çıkması güzel bir şey. Fena elli liralık bir şey arkadaşlar. elli liraya ancak bu kadar olur. İçinden çıkan kablo da bu. Hem U S B var, hem A U X kablosu, yani kulaklık hoparlör kablosu tarzı bir jack girişi var. iki buçuk milimdir yüzde doksan. Ee, U S B'den flash bellek takabiliyorsunuz. Dinleyebiliyorsunuz. S D karttan yapabiliyorsunuz. Yani parasına göre bu arkadaşlar, yani iş görür. Yani fena değil. Şurası kumaş hissi veriyor. Şura sert plastik. Yani istersen dik de koyabilirsin. Burada güzel dik durması için şeyler var. Ama şu ideal yani. Şöyle. Bunu da buraya böyle koyup, tablet büyük geliyor da yani telefon nasıl olacak bakalım bir. Yani telefon da aynı şekilde duruyor. Yani iş görür arkadaşlar. elli liralık şey, ne bekliyorsunuz? Yani benim işimi görecek. Ben bunu ne için aldım? Kamp sezonu başlıyor. Yani kampa mampa gittiğim zaman dinlemek için güzel iş görür yani. Teşekkür ediyorum arkadaşlar, beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenin, yorum yazın. Bugün sekiz Mayıs iki bin yirmi Cuma. Görüşmek üzere arkadaşlar.